Susmadın, selam verdik sanki kulak asmadın, kucaklayıp hep hem bağrına basmadın, hani kanatların kolların nerede? Oğlun Aziz sana nasıl dayandı? Anasız bayrama nasıl dayandı? İnşallah kabrinde kandiller yandı, dolu dolu geçen yılların nerede? Nerede azizim? Sen de orada olacak mısın bir gün ha? İşte o anne, o baba, o toprağın altına girdiğinde sen eyvah diyeceksin ama onların yerini hiç kimse doldurmayacak. Hiç kimseden onların şefkatini bulamayacaksın. Şimdi camide millet cemaat oluyor efendim, saf halinde farz kılınıyor ya, işte safları sıklaştırın filan diye de söyleriz biz. O arada orada da bir seccade var efendim, bir seccade. Bir işte on beş on altı yaşlarında filan bir delikanlı o seccadenin üzerinde, yaşlı bir amca, oğlum hadi safları sıklaştırın filan. O çocuk orada duruyor. Orada durunca ne olacak diyor işte, zamana genci bunlar. Laf mı dinler bunlar? Çocuk gene orada duruyor. Orada duruyor. Namazı orada kılıyor. Namaz bittikten sonra geliyor. O yaşlının elini öpüyor da diyor ki amca sen bana hor baktın, hakir gördün, laf dinlemiyor dedin ama bu seccadeyi buraya anam serdi. Ben onunla namaz kılınca anamı kucaklıyorum. Anamı kucakladığım için de hep gelip orada namaz kılıyorum dedi. Ana başa tacımış, her derde ilacımış. Bir evlat pir olsa da anaya muhtacmış diyor şair. Onun için ey gençler, bir gün gelecek siz de ana olacaksınız. Siz de baba olacaksınız. Siz de kaynana olacaksınız. Siz de kayınpeder olacaksınız. Ama o iki direk evden göçmüş, toprakta bile esamesi kalmamış olacak. Onun için bugünkü hayatınızda anneniz varsa, babanız varsa onların değerini bilin, kıymetini bilin ve onları darıltmamaya, gücendirmemeye gayret edin. Bu bizim türkülerimize girmiş. Gürkan Bey, türkülerimize girmiş arkadaş ya. Yüce dağ başında nar şirin olur. Anadan babadan yar şirin olur diyor türkülerimiz. Anneden babadan hiçbir şey şirin olmaz. Ama Türkiye öyle girmiş. Tabakası aynalı. Şu oğlana varmalı. Oğlan çok güzel ama anası olmamalı. Anası yoksa ağaç kovuğundan mı çıktı bu çocukcağız? Ana olmamalı ha. Bu şekilde, bu duygularla filan efendim nesli anneden babadan soğutur hale gelmişiz. Ve Bizim gençlerimiz cennete girmek istiyor ise şu annelerinin şu iki dudağının arasındadır. Yani hoca yahu hep anne baba hakkından var. Yani bu annelerin babaların hiç mi kabahati yok? Annelerin babaların kabahati ayrı, evlatların itaatı ayrı. Annenin babanın kabahati varsa o kabahatleri söylersiniz. Ama o kabahatler onlara itaatı, onlara saygıyı, onlara hürmeti eksiltmemeli. Ha, onlara da diyorum ki ben, siz yetmiş yaşında, altmış yaşında, elli yaşında, elli sene önceki hayatı yaşıyorsunuz. Şimdi yeni bir hayat devam ediyor. Yeni hayat devam ederken kendinizi ona göre ayarlayın. Yani elli sene evvel otur buraya dediğin zaman evlat oturuyordu. Şimdi oturmuyor. elli sene önce önüne koyduğum bir tas çorbaydı. O bir tas çorbaya niye böyle demiyordu? Şimdi diyor ki sadece bunu mu yiyeceğiz? Bundan başka yok mu? Ben bazen peynirleri irdelerim. Eşim der ki ya vallahi aşkına sen köyde ne yiyordun? Ya köyde çökelik yiyordum kardeşim. Çökelikten başka da bir şey yoktu köyde. bin dokuz yüz elli, elli bir, elli iki, elli üçlü yıllar. Çökelikten başka bir şey yoktu. O günün şartlarında o vardı. E ama bugün illa çökelik mi yemem lazım Allah aşkına? Onun için eğer gücüm yetiyorsa, alabiliyor isem efendim daha iyisini almalıyım, daha iyisini yemeliyim ama daha iyi de kul olmalıyım.
Evet.
Gürkan Bey.
Hocam valla e, insandan bahsederken insanı hislendiren elbette ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere büyüklerimizi andığımız zaman anlatırken ama anayı ve babayı anlatırken insanın duygulanmaması, hislenmemesi mümkün değil. Onların yeri apayrı. Ama bu mevzuyu, bu mevzuyu bugünlük burada noktalayalım. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben saate bakıyorum yine. Şimdi e, çok yani vaktimiz daraldı. Sevgili izleyicilerimize söz veriyoruz biz sorularınıza daha çok cevap vereceğiz diye. Bu soru cevaplı kısma geçelim çünkü çokça talep edilen, arzu edilen ve soruların yığın yığın geldiği bir bölüm bu ara. Twitter üzerinden bize sahurname adresinden sorularınızı gönderebilirsiniz. Burada soru cevap yapalım. Ee, sevgili yönetmenim, isterseniz şimdi hemen ilahi ve reklamı alıp soru cevaplara öyle yapalım. Ee, son ilahimiz herhalde gecenin son ilahisi nedir? Bu duygusal atmosferin üzerine iyi bir şey gelsin oradan.
Tende canım, canda cananımdır Allah hu diye.
Süper, süper. Şimdi ilahimizi hep birlikte dinleyelim, arkasından reklama gideceğiz. Dönüşte Twitter hesabı üzerinden bize gönderdiğiniz sorularınızı cevaplayacağız. Ama yarın komşuluk, anne baba yine devam edeceğiz büyük bir hızla. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Tende canım, canda cananımdır Allah hu diyen. Tende canım, canda cananımdır Allah hu diyen. Dilde sırrım, sırda sübhanımdır Allah hu diyen. Dilde sırrım, sırda sübhanımdır Allah hu diyen. Desti kudretle yazılmış yüzüne ayadı. Desti kudretle yazılmış yüzüne ayatı hak. Gönlümün tahtında sultanımdır Allah hu diyen. Gönlümün tahtında sultanımdır Allah hu diyen. Geceler tasub olunca inletir bu dert beni. Geceler tasub olunca inletir bu dert beni. Derdimin içinde dermanımdır Allah hu diyen. Derdimin içinde dermanımdır Allah hu diyen. Yere göğe sığmayan bir müminin gönlündedir. Yere göğe sığmayan bir müminin gönlündedir. Katmenin içinde ummanımdır Allah hu diyen. Katmenim içinde ummanımdır Allah hu diyen.
Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu. Elmacık Su.
Gazeteniz bugünden muhteşem bir Ramazan hediyesi. El Kulubud Dariya. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin derlediği dualardan oluşan eşsiz bir eser. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi pek çok İslam büyüğünün duaları. Özel cildi ve büyük cevşen eklenmiş haliyle son baskı. Otomatik ödeme talimatıyla abone olan herkese hediye. Sakın kaçırmayın.
Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu. Elmacık Su. Üstelik B P A'sız damacanada.
Gazeteniz bugünden muhteşem bir Ramazan hediyesi. El Kulubud Dariya. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin derlediği dualardan oluşan eşsiz bir eser. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi pek çok İslam büyüğünün duaları. Özel cildi ve büyük cevşen eklenmiş haliyle son baskı. Otomatik ödeme talimatıyla abone olan herkese hediye. Sakın kaçırmayın.
Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu. Elmacık Su. Atatürk Orman Çiftliği güvencesiyle.
Gazeteniz bugünden muhteşem bir Ramazan hediyesi. El Kulubud Dariya. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin derlediği dualardan oluşan eşsiz bir eser. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi pek çok İslam büyüğünün duaları. Özel cildi ve büyük cevşen eklenmiş haliyle son baskı. Otomatik ödeme talimatıyla abone olan herkese hediye. Sakın kaçırmayın.
Estağfurullah.
Sevgili izleyicilerimiz, e, valla programın ne kadar çabuk geçtiğini bilmiyorum, siz farkında mısınız, biz farkında değiliz. Hop diye yine geldik sonuna ama soru cevap kısmını biraz daha uzun tutacağız. Neredeyse yirmi beş yirmi altı dakika sizlerle birlikte olacağız. Twitter üzerinden Sahurname adıyla bizlere gönderdiğiniz sorularınızı şimdi burada cevaplamaya çalışacağız. Dünden kalan sorular da var. Bir hayli önemli sorular onlar da. Ben şimdi buradaki bilgisayarımdan aşağıya doğru inerek ta dünden kalan sorulardan başlayacağım. Hemen şuradan hocam e,
Yalnız orada bir soru var Gürkan Bey.
Dünden kalan sorulardan.
Dünden kalan sorulardan bir teşehhüd miktarı girdik de arkadaşlarımızdan birisi mail göndermiş.
Gelirken konuştuğumuz soru.
Şafii mezhebindeki bir ayrıcalıktan bahsediyor. Ben onu e, hocaya soracağım. E, ondan sonra cevap vereceğim ona. O bilgin olsun. Evet. Hani iki rekatta bir ses çıkarmıyordu, çıkmıyordu.
Ben size bir soru sormuşum.
Heh, o, o, o.
Evet hocam, soruyu tekrar edeyim ben isterseniz.
Yok etme. Etme etme şimdi etme.
Hayır, başlamayalım mı onunla?
Ona, ona başlama.
Sonra mı yapalım?
Sonra başla.
Peki.
<clears throat>
Peki. Ee, gusül abdestinden sonra namaz kılacaksak namaz için ayrıyeten abdest almamız gerekli mi? Hani o içeride namaz abdesti de alarak iki tarif yapmıştınız ya gusüle.
Evet.
Bir tanesi namaz abdesti almadan gusül alınabilir. Namaz abdesti alınarak içinde gusül abdesti alınabilir.
Namaz e, abdesti almadan yaptığımız gusül de normal abdestli oluyoruz. Eğer he, niyet ettim, içeri içimizden niyet ettim boy abdesti almaya dediniz.
Dolayısıyla
Boy abdesti almaya niyet ettikten sonra elinizi yıkadınız. Üç defa ağzınıza su verdiniz. Üç defa da burnunuza su verdiniz ve duşun altına girdiniz veya denize daldınız yahut havuza daldınız, yıkandınız. Siz denizde, havuzda veya banyo içerisinde yıkanır iken normal şartlarda abdestinizi bozan bir hal vuku bulmamış ise dışarı çıktığınız zaman o abdestle, o abdestli halinizle istediğiniz kadar namaz kılabilirsiniz. İkinci tarif ettiğimiz namaz abdesti gibi abdest alırsınız dediğimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasıydı. Onu becerebilen olursa onu da onlar o şekilde anlasın diye söyledik. Yoksa boy abdesti alan arkadaşımız, alan beyefendi, alan hanımefendi, alan genç kızımız, alan genç erkeğimiz banyo içerisinde yıkanırken abdestini bozacak bir hal vuku bulmamış ise dışarı çıktığında o abdestle namaz kılmak da faziletlidir. Biz kandil gecelerinde, bayram gecelerinde, cuma gecelerinde bu şekilde efendim boy abdesti alarak camiye gelmeyi, namaz kılmayı tavsiye ederiz. Evet.
herhangi bir insana Allah dostu diye hitap etmek ya da onu o şekilde tanımlamak doğru mudur?
Yani şimdi herkes Allah'ın dostudur. Emin Hoca, Emin Işık Hoca geçen dedi ki hepimiz Allah'ın kucağındayız dedi dünyada. Onun kucağındayız. Dolayısıyla hepimiz onun dostuyuz. O hepimizin dostu ama derecesi ileride olanlar var. Derecesi ileride olanlar olduğu için onlara da müsaade et de öyle diyelim canım, ne olacak Allah aşkına?
Eyvallah. Hocam Kıbrıs'ta yaşıyorum diyor. Siz de o soruyu hatırlayacaksınız.
Heh.
Evime ezan sesi gelmiyor. Hoca da ezanı zamanında okumuyor. Ne yapmalıyım? Namazı normal saatinde mi kılmalıyım? Yani ezan sesi bazen vaktinden geç geliyor. Ezanı beklemeliyim. Ezan duymadan namaz olur mu? Hepsinin içinde barındıran bir soru bu.